Sol. Sağ. Sol sağ direkt sol kroşe. Hadi. Bir, iki, üç. Hadi bir daha hızlı. Tık tık tık. Dön. Bir daha. Hadi.
Çift sol. Sağ. Bir daha. Evet. Sol sağ. Sol sağ. Sol. Sol. Sağ.
Evet. Kıvanç, bunu gruba atacağım, izlersin, tamam mı?
Tamam. Kapan dediğimde böyle kapanıyorsun. At direğini. At. Diğerini at. Bir daha. Şimdi bununla direkt bununla kroşe. Direkt kroşe.
Gel. Sağ gel.
Geliyorum. Git git git.
Gel. Sol sağ. Vur. Direkt vur direkt. Hızlı. Şeyler yap.
Bunlar bizim şampiyon boksörlerimiz olacak inşallah. Bunlar da benim kızlarım.
Biraz daha vur.